Gemiler geçer rüyalarımda. Allı pullu gemiler. Damların üzerinden. Ben zavallı, ben yıllardır denize hasret. Bakar bakar ağlarım. Hatırlarım ilk görüşümü dünyayı. Bir midye kabuğunun aralığından suların yeşili, göklerin mavisi. Lapinaların en harelisi. Hala tuzlu akar kanım, istiridyelerin kestiği yerden. Neydi o deli gibi gidişimiz, bembeyaz köpüklerle açıklara, köpükler ki fena kalpli değil, köpükler ki dudaklara benzer, köpükler ki insanlarla zinaları ayıp değil. Gemiler geçer rüyalarımda, allı pullu gemiler, damların üzerinden ben zavallı, ben yıllardır denize hasret.''